Kolaya dikkat. Kaldır onları. Kaldır kaldır. Dur bekle bekle. Bekle dur gel. Arkamı kontrol et lan, çekeceğim diye güme gitmeyeyim. Şşt, arkamı kontrol et, çekeceğim diye güme gitmeyeyim. Geç.
Oğlum bir şey göremiyorum lan.
Ne?
Şuraya bak, göremiyorum ben.
Harbi bir şey mi var? O ne lan?
Oğlum var ya ananı s- bak.
Şşt, oğlum.
Sikerim lan böyle iş.
Kaç lan kaç.
Ne oldu lan?
Bir şey yok oğlum. <laughs>
Ne yapalım öküzü ne korkuyorum?
Video çekiyorsun.
Ya siktim sana ya.
Oğlum bir şey yok lan.
Rahat ol oğlum.
Serdar korktun mu?
Korktum, koştu koştu, bu da arkadan geldi.
Bir şey yok oğlum.
Artık sen Serdar oğlum.
Video çekiyoruz kanka.
Hareketleri çek, hareketleri bak görüyorsun.
Ya korktum ya.
Oh. Ben ne yapacağım? Tamam siz takılın, ben bir kolaçan edip geleyim.
Kalpten gitme lan beni görünce.
Ne oldu lan?